Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda Xiaomi'nin yeni aracı S U yediyi inceliyoruz. Videoyu geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Akıllı telefon ve elektrikli ürün üreticisi Xiaomi bu sefer de arabasını tanıttı. Neredeyse aklınıza gelebilecek her şeyi üreten, lambasından robot süpürgesine, akıllı telefonundan Airfryer'a kadar her şeyi üreten Xiaomi bu sefer de araba üretti. Arabanın detaylarına geçtiğimizde ise öncelikle tasarımdan başlayalım ki arabanın tasarımı gayet güzel göründüğünü söylemeliyim. Ön bölümden baktığımızda su damlası formunda iki adet far bulunuyor. Bunun dışında herhangi bir aydınlatmaya ön bölümde yer verilmemiş. Farların altında ise hava kanallarını görebiliyorsunuz ki hava kanalları ön tekerlerin ardından çamurluğun bittiği noktadan itibaren çıkış yapıyor ve bu da aracın aerodinamik yapısına önem verildiğini gösteriyor. Aerodinamik yapısından bahsetmişken de elektrikli arabalardaki en önemli şey aslında araçların aerodinamik yapıları ve Xiaomi S U yedide sürtünme katsayısının sıfır nokta yüz doksan beş olduğu aktarılıyor ve bu değerin gayet düşük seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Genellikle elektrikli araçlarda gördüğümüz seviyeler sıfır yirmi, sıfır yirmi bir, sıfır yirmi ikidir. Bunun üstündeki elektrikli araçların sürtünme katsayısı gerçekten çok yüksek oluyor ve tüketime doğrudan etkisi olabiliyor. Xiaomi tarafındaki sürtünme katsayısının sıfır virgül yüz doksan beş olması da aracın aerodinamik yapısının gayet güzel olduğunu gösteriyor. Bunun ardından aracın arka bölümüne geçtiğimizde ise baştan başa uzanan bir stop lambası yer alıyor ve arka bölümün tasarımını da beğendiğimi söyleyebilirim. Bunların dışında arabanın boyutlarına da değindiğimizde dört bin dokuz yüz doksan yedi milimetre uzunluk, bin dokuz yüz altmış üç milimetre genişlik ve bin dört yüz elli beş milimetre yüksekliğe sahip olan bu araçta üç metrelik bir aks aralığı da yer alıyor. Bu noktada boyutlarına baktığınızda bu aracın boyutlarını anımsamanız için Audi A altı Sedan'ın dört bin dokuz yüz otuz dokuz milimetre uzunluğunda ve geçen hafta incelediğimiz yeni Passat'ın uzunluğunun da dört bin dokuz yüz on yedi milimetre uzunluğunda olduğunu söyleyelim ve bunun üzerinden kendiniz bu aracın ne kadar uzun olabileceğini düşünün. Yani nihayetinde baktığınızda neredeyse beş metreden üç milimetre eksik bir araç uzunluk olarak. Edindiğim bilgilere göre C segmentinde üretildiği söyleniyor ama bu boyutlarla birlikte aracın D segment olma ihtimali de var. Bununla birlikte Xiaomi Pekin'de yıllık üç yüz bin otomobil üretim kapasitesine sahip bir elektrikli araç fabrikası inşaatına başladığında ek olarak duyurdu. Bu noktada Xiaomi'nin aslında Apple'dan daha iddialı bir konumda olduğunu görebiliyoruz. Çünkü Apple geçtiğimiz aylarda elektrikli araç üretim projesini durdurduğunu açıkladı. Bunun yanı sıra Mercedes tarafında da elektrikli araçlara geçiş için belirlenen tarih iptal edildi ve herhangi bir elektrikli araç geçişi için zorunluluk şirket tarafında kalmadı. Bu noktadaki elektrikli araç üreticilerinden en önemli markalar tamamen Çin'de yer alıyor. Bunların dışında Çinli markalarla ortaklığı bulunan Renault da elektrikli araç üretmekte kararlı. Konumuza dönecek olursak üç farklı model seçeneğiyle sunulan S U yedi Pro ve Max olarak iki farklı donanım paketi de bulunuyor. Bunların yanı sıra bu araçlar on dokuz ve yirmi inçlik jantlarla satılacak. Standart S U yedi ve S U yedi Pro arkadan itişli şekilde satılırken S U yedi Max en üst donanım seviyesi ve çift motorlu dört tekerlekten çekiş şeklinde satılacak. Aracın dışındaki diğer bir detay ise kapı kolları diyebiliriz. Paylaşılan bilgilere göre aracın tasarımına baktığınızda kapı kollarının yarı gizli şekilde olduğunu görebilirsiniz. Buna atıf olarak ise Tesla modelleri üzerinde yapılmış. Son dönemde Tesla modellerinin kapılarını soğuk havalarda açamayıp donduğu üzerine videolar paylaşılıyordu. Xiaomi bunun üzerine kapı kollarını yarı gizli şekilde tasarlamış. Bunun ardından aracın içine geçtiğimizde ise sade ve teknolojik bir iç mekan bizleri karşılıyor. B Y D modellerinden aşina olduğumuz ortada büyük bir ekran, ortada belli başlı araçla ilgili düğmeler ve saklama alanı, bardaklık. Bunun dışında ise ön bölümde ufak bir gösterge paneliyle birlikte head-up display şeklinde tanımlama yapabiliriz. Bu şekilde baktığınızda tasarımın gayet sade, şık ve teknolojik olduğunu ben söyleyebilirim. Xiaomi S U yedinin teknik özelliklerine geçtiğimizde ise gayet tatmin edici teknik özellikleri bulunuyor. yedi yüz kilometrelik C L T C yani W L T P değil de Çin'in baz aldığı menzil tespit sistemi, yedi yüz kilometrelik bir menzile sahip standart model. Pro modelin menzili sekiz yüz otuz kilometre ve S U yedi Max modelinin maksimum menzili ise sekiz yüz kilometre olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında bataryalarına geçtiğimizde ise standart modelde yetmiş üç kilowattlık B Y D lityum demir fosfat bataryalar yer alırken Pro modelinde doksan dört kilowattlık Kettle bataryalar yer alıyor. Yani bu taraftaki bataryalarda marka olarak farklı ama lityum demir fosfat şeklinde karşımıza çıkıyor. Yine bataryanın üretim teknolojisi. S U yedi Max modelinin bataryası ise yüz bir kilowatt Kettle kilim bataryalar. Diğerlerinden farklı olarak bu batarya L F P lityum demir fosfat değil, N M C nikel mangan kobalt batarya olarak karşımıza çıkıyor. Bunların ardından şarj konusundaki menzile baktığımızda ise standart modelin şarj süresi on beş dakikada üç yüz elli kilometre menzil sunuyor. Pro modelde yine yaklaşık aynı seviyelerde bir şarj süresi sunuyor ve Max modelinde ise on beş dakikada beş yüz on kilometrelik bir menzile sahip olabiliyorsunuz. Bunun ardından baz modelde arkadan itişli şekilde iki yüz kilowattlık iki yüz doksan beş beygir gücünde bir motor yer alıyor ve bu motorda dört yüz Newton metrelik bir torka sahip. Bunun ardından yine aynı motor Pro modelde de kullanılıyor. Fakat S U yedi Max modelinde dört tekerlekten çekiş ve dört yüz doksan beş kilowattlık yani altı yüz altmış üç beygir gücünde bir motor yer alıyor. Bu motorun da sekiz yüz otuz sekiz Newton metre torku bulunuyor ve ayrıca Max modeli çift motorlu olarak karşımıza çıkıyor. sıfır yüz hızlanmalarına baktığımızda ise baz ve Pro modelde sıfır yüz hızlanma beş nokta yirmi sekiz saniye iken azami hız iki yüz on kilometre saat. Max modelinde ise sıfır yüz hızlanma iki nokta yetmiş sekiz saniye ve Maksimum iki yüz altmış beş kilometre saat hıza ulaşabiliyorsunuz. Bu noktadan baktığınızda gayet güzel değerler olduğunu söylemeliyim ki en yakın rakibi Tesla Model S bir nokta dokuz saniyelere kadar sıfır yüz hızlanma sunuyor. Bu noktadan baktığınızda iki nokta yedi saniyede gayet iyi bir değer diyebilirim. Bunların yanı sıra Xiaomi tarafındaki en önemli özelliklerden bir diğeri ise Xiaomi'nin sunduğu Pilot Pro A D A S sistemi. İlk iki modelde Pilot Pro A D A S sistemi bulunurken Max modelinde Pilot Max A D A S bulunuyor. Bunların içeriğinde ise daha detaylı otonom sürüş özellikleri bulunduğunu söyleyebiliriz. Teknolojik açıdan baktığımızda ise Xiaomi tarafındaki araçlarda kullanılacak yeni işletim sisteminde tanıttı ve bu yeni işletim sistemi HyperOS olarak isimlendiriliyor. Bununla birlikte araçtaki A D A S sistemleri ve akıllı teknolojiler HyperOS işletim sistemi üzerinde çalışacak. Bununla birlikte HyperOS işletim sisteminin geliştiriciler için nasıl bir deneyim sunacağını da ilerleyen süreçte göreceğiz. Xiaomi S U yedide teknik özelliklere değindik fakat Xiaomi tarafından ayrıca paylaşılan bilgiler de mevcut. Xiaomi'nin şu anda kullandığı modellerinde yirmi bir bin R P M'lik elektrik motorları yer alıyor. Bunun dışında Xiaomi tarafında R P M değerlerinin üstüne ayrıca basılarak söyleniyor ve gelecekte Hyper Engine V sekiz S modeliyle yirmi yedi bin iki yüz R P M'ler ve onun dışında otuz beş bin R P M'e ulaşacak elektrik motorları Xiaomi tarafından tanıtıldı. Bununla birlikte Xiaomi araç üretiminin üzerine düşeceğe benziyor. Tüm bunların dışında Xiaomi yirmi yedi dakikada elli bin satış adetine ulaştı. Peki bunu nasıl becerdi? Öncelikle satış fiyatının oldukça rekabetçi bir fiyata sahip olduğunu söyleyebiliriz. Xiaomi S U yedi tarafındaki baz modelin satış fiyatı otuz bin dolar ve Pro modelde otuz dört bin dolardan satılacak. Bunun yanı sıra Max modeli de kırk bir bin beş yüz dolar olarak karşımıza çıkıyor. Xiaomi bunları şu anda sadece Çin üzerinde satışa sundu ve bu fiyatlarda Çin üzerindeki fiyatların dolar karşılığı. Peki Xiaomi S U yedi Türkiye'ye gelirse ne kadar fiyata mal olacak? Baz modelin üzerinden hesapladığımızda otuz bin dolar şu an için dokuz yüz yetmiş bir bin T L olarak karşımıza çıkıyor. Xiaomi S U yedi eğer Türkiye'ye gelirse dokuz yüz yetmiş bir bin T L'lik baz fiyat üzerine yüzde yirmilik gümrük vergisi, yüzde kırk ek Çin vergisi, yüzde kırk Ö T V ve bunların üstüne de artı olarak yüzde yirmi K D V eklenecek ve bunların yanına bayi karları da eklendiğinde oluşacak fiyat yaklaşık olarak iki milyon T L'nin üzerinde olacaktır. Fakat B Y D tarafındaki fiyatlar da Türkiye'ye geldiğinde yüksek bekleniyordu ama Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra fiyatların o kadar da yüksek olmadığını görmüş olduk. Xiaomi tarafındaki Türkiye fiyatları da gelirse eğer hesaplanandan daha düşük çıkacağını düşünüyorum ama muhtemel fiyatlar bu civarda olacaktır. Ayrıca bu özelliklere baktığımızda ise sırasıyla karşılaştırma yaptığımızda özellikle yerli otomobilimiz olan Togg tarafındaki fiyatlara bakmak istiyorum. Çünkü Xiaomi S U yedi de Xiaomi tarafındaki markanın ilk modeli ve ilk kez kendi ülkelerinde satışa sunuluyor ve rekabetçi fiyatta satıldığını söyleyebiliriz. Togg T on X de yine ülkemiz tarafından üretilen ve ilk elektrikli araç. Togg tarafına baktığımızda rekabetçi bir fiyat beklerken neredeyse Çin'den gelen ek vergilere rağmen Çin'den gelen B Y D Atto üç Togg'dan daha ucuza satılıyor. Şu anda güncel fiyatlarına baktığımızda ise Togg tarafında standart menzil V bir modeli bir milyon dört yüz otuz iki bin T L iken V bir uzun menzil bir milyon altı yüz yetmiş üç bin T L ve V iki uzun menzil bir milyon sekiz yüz yirmi üç bin T L olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra B Y D tarafına geçtiğimizde de şu anki güncel fiyatın bir milyon yedi yüz doksan bin T L olduğunu görebiliyoruz. Bu noktadan baktığımızda Xiaomi S U yedinin iki milyon civarı bir fiyata gelmesi çok da yüksek bir fiyat olmadığını gösterebiliyor. Fakat tabi Türkiye'ye gelmek için sadece vergiler ödemek yeterli gelmiyor. Artık Ticaret Bakanlığı tebliğine uygun olmayan modeller de Türkiye'ye gelemiyor. Tebliğ üzerinde de çağrı merkezi kurmak ve servis ağı oluşturmak gibi şartlar yer alıyor. Bu videomuzda sizlerle Xiaomi'nin yeni aracı Xiaomi S U yediyi inceledik ve özelliklerine bak. Siz Xiaomi S U yedi modelini nasıl buldunuz yorumlardan belirtebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.